Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic 2'de şey yapacağız. Super Sonic'le oynayacağız. Ama Super Sonic'i öğretmeyeceğim sadece. Oynayacağız. Yani hem aslında öğretmeyecek ama işte böyle şey ama oynayacağız. Evet, böyle Sonic 2'ye girdik. Geç. Evet, girdik. Konsola bakalım. Evet. John Plate. Hey, ben bunu oynamadım ki. Evet, şunu da oynayalım. Şunu yapalım. Soruyu seçelim. Şimdi SG yazısını 4 parmağınızla 5 ya da 4 parmağınızla tıklayın. Çek. Şimdi 4 parmağınızla ekrana basılı tutun. Size bir şey söyleyeceğim tabii. Evet, geçen gün bir deprem oldu Kahramanmaraş'ta. Maalesef ki deprem oldu. Deprem oldu Kahramanmaraş'ta. Haberler de çıktı. Çok kötü oldu. Bak, bu değil. Şu işareti biliyor musunuz? Bu demek oluyor ki üzüldük. Bütün kanal televizyon kanallarında var. Şimdi şifreyi girelim. Bu şifreli. Bakın şurada sağ sol falan var. Yukarı aşağı. Yukarıya tıklayın. Sonra sağa tıklayın. Şimdi şifreyi de söyleyeyim. 4 1 2 6 1 9 9 2 1 1 24, yani 2 4.
Evet, şifremiz oldu. Bu müzik sesini duyunca diye Süper Sonic şifre doğru demek. Şimdi oynayalım. Şundan başlayalım. Aslında şöyle bir toplar var ya. Neyse, tenis olmasın olmasın. Olmasın da gerek yok. Ellerimizle evet, şunu yapalım. Size şunu göstermeyi unuttum. Şimdi şu var ya. Rings yazısına tıklayın Süper Sonic olmak için. Dur. Ne oldu buna? Abi internet kesildi galiba. Aa, oldu. Bir dakika. Benim indirdim. Başka bir siteden indirdim bunu. Play Store'da da var aslında. Bakın şu X yazısına tıklayın. Ya, hayır hayır. Var ya şu X yazısı. X yazısına tıkladıktan sonra burada eksi ve artı görülecek. De bakın. Tıklıyorum. Bakın eksi ve artı var yukarıda. Bakın. Eksiye tıklayalım. Bu oluyor. Aa, ıslandım. Aa. Evet, şimdi şu eğlenceyi bırakıp şunu yapalım. Artıya tıkladığımızda ileriye gidiyor. Evet. Şu S kutusuna bakın. Dur. S kutusu var ya. Zıplama şeyine basın. Bak bir daha X'e basın. Bakın. Bunu patlattığınızda süpersonik olacaksınız. Ama ben şöyle olmayı seviyorum. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bakın iki kere de zıpladığınızda woohoo!
Hadi bakalım. Oh. Ay. Oo, güzeldi. Burada mı gitmeliyim? Bana ne? Ne alaka? Şunu deneyeceğim. Evet. Ha. Au. Oha! Çıktım. Uzun hep bunu denemek istemiştim. Evet arkadaşlar. Şunu yapalım. Yeah! Süper diyelim. Bir dakika, bir dakika. Vay canına, bu gerçekten harika bir şey. Aa! Neyse tamam. Gerçekten çok harikaymış. Ya, aha. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim mi? Bakın buraya geldik ya. Burası gizli bir yer buraya geldiğimizde. Buraya giriliyor. Nerede bu yer? Aha bakın. Bu boş yer var ya. Diğerleri hep dolu. Ama burası nereye gidiyor bakın. İstediğin kadar fırlatabilirsin Ekber'cim. Abi. Tamam pekala, burayı hızlandıralım. Bir diğer kuleye gidiyoruz. Hop. Bir dakika, bir dakika. Abi ben şurada bari düşüneyim ne yapacağımı.
Orada mıymışım? Bir de. Pekala bir daha hızlandıralım. Vay canına, bu harika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet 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 diyelim. Vay canına. Aa. Pekala. Pekala. Yahoo. Aa. Aa! Gerçekten mi? Bir dakika, bir dakika. Çok iyi ki checkpoint almışım. 10, 20, 30, 40, 50. Evet, şimdi yapalım. Hala. Buraya. Hop. Yaklaşabilirsin bana. İstediğin kadar yaklaş. Bir dakika, şunu yapabiliyor muyum? Aa! Ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Tekrardan kanala abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.